Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Mayıs ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden iş, para, kariyerle başladık Mayıs ayına. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınıza sevgili boğalar. Ayrıca yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına çok sevdiğim melek kartlarımdan bir de bir melek mesajı çekmek istiyorum. Ben siz sevgili boğalar için kartlarımı karıştırıyorum ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın efendim. Hemen şöyle içimden gelen kartı sizler için çektim. Fal yorumumdan sonra sizler adına yorumlayacağım inşallah. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum. İş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Anlayan arkadaşlar şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar istiyorum. Sonrasında hemen ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz sevgili boğalar. Bunun için yapmanız gereken ise WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Evet, şimdi fincana gelecek olursam en dikkatimi çeken şeyle başlamak istiyorum. Uzun süredir beklediğiniz bir şey var ve e, bu beklediğiniz şeyle ilgili bir gelişme olacak. Bakın bu şimdi iş, para, kariyer falı olduğu için örneğin kariyerle ilgili bir beklentiniz varsa e, Mayıs ayında bununla ilgili güzel bir gelişme olabilir. Parasal olarak bir beklentiniz varsa birinden alacağınız olabilir. Bir yeri satışa çıkarmışsınızdır uzun zamandır. Oranın satılmasını bekliyor olabilirsiniz. E, işsizsinizdir, bir yerlere iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur. E, o başvurularınızın onaylanmasını bekliyorsunuzdur. Yani bu konu başlıklarıyla ilgili bir beklentiniz varsa e, beklediğiniz oluyor. Yani bu çok güzel çıkmış. O beklenti Mayıs ayında karşılanıyor gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Ve yine bakın e, sizde bu çok çıkıyor. Yine sabırla alakalı bir durum söz konusu. Belki bu beklediğiniz şeyle ilgili, belki başka bir şeyle ilgili uzun zamandır yani böyle bir e, sabreder durumdaymışsınız. Artık e, sabrın sonu selamet. Yani e, hatta sabrettiğinize değecek şeyler olacak gibi görünüyor Mayıs ayında. Çok çok beğendim bu anlamda da sevgili boğa burçları. Güzel haberler var. Ee, beklediğiniz, beklemediğiniz güzel haberler, sürprizli haberler de var. Yani beklemediğiniz haber de var. Ummadığınız bir haber de var. Belki kendinizle ilgili, belki bir yakınınızla ilgili e, sizi mutlu edici haberler e, alacaksınız. Hem de peş peşe alacaksınız gibi görünüyor.
İş hayatının içinde olan sevgili boğalar, siz de lütfen herkes gibi, birçok insan gibi iş arkadaşlarınıza karşı dikkatli olun. Niye bunu söylüyorum? Çünkü sizin de iş ortamınızda böyle bir kargaşa görünüyor açıkçası. Bir laf söz, bir dedikodu durumu, böyle birbirlerini e, siz dahil olmak üzere manipüle etmeye çalışan insanlar, e, belki bir mobbing, böyle bir durum söz konusu. Bir böyle e, iş ortamınızda, iş arkadaşlarınıza karşı dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum. E, bir zarar verebiliyorlar mı size? Hayır, ama verememeleri için biraz arkanızı kollayabilirsiniz. Belki daha dikkatli çalışabilirsiniz. Hata yapmamaya gayret edin. Çünkü bir hata durumunda e, hemen bu ortaya çıkacaktır. Bu hemen dillenecektir. Birileri ya üstünü kapatalım demek yerine daha çok e, üst, kazacaktır o durumu. O yüzden bunlara karşı dikkatli olun. Dediğim gibi bir zarar veremiyorlar ama vermemeleri için sizin de biraz daha gayretli olmanız gerekiyor gibi duruyor. Çünkü çok böyle kuyunuzu kazmak isteyen, sizi manipüle etmek isteyen, belki mobbing uygulamak isteyen tipler görünüyor. Küçük küçük kısmetleriniz var ayrıca. Ee, tabii ki iş para kariyer falında olduğumuz için bu kısmetleri işe, paraya yoruyorum. Ee, işsiz olan arkadaşlara e, iş diliyorum. İnşallah bu kısmetler o kısmetlerdir. Yine böyle beklediğiniz ufak tefek de olsa paralar varsa bir yerlerden, miras da olabilir, bu bir alacak da olabilir, bir kredi başvurusu da olabilir. Yine e, gelecek gibi görünüyor. Yani Mayıs ayı aslında genel anlamda sizin için şanslı bir ay olacak gibi duruyor. Bu fincan genel enerjisi bana bunu verdi. Ee, sevgili boğalar, bu anlamda da gerçekten beğendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine herkes gibi, her herkes gibi de, <laughs> demek yanlış oldu. Her zamanki gibi konuşamadım da bunun genel bir bakım olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız yok. O yüzden her zaman söylediğim gibi bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken bütün şekiller artık meydana çıktı. Sizleri daha fazla bekletmemek adına yine önüme alarak devam edeceğim. Bakın, küçük küçük kısmetlerden fincanda bahsetmiştim. Tabak bize daha büyük bir kısmetten bahsediyor. Sizin gerçekten kısmetli bir ayınız olacak. Ee, İnşallah bu kısmetleri fark edebilirsiniz. İnşallah bu kısmetleri hayatınıza dahil ederek sizin için güzel, olumlu e, bir duruma dönüştürebilirsiniz. Çünkü aslında hep söylüyorum, yani bizim karşımıza her zaman fırsatlar çıkıyor ama biz onları görüp e, fark edebilecek potansiyelde her zaman olmuyoruz. Bakın burada büyük bir kısmet var. Dediğim gibi umarım ki bunu fark edebilirsiniz. Yani e, alacağınız bir teklif de büyük bir kısmet olur. Küçük gibi görünür ama büyük bir kısmet olabilir. İyi değerlendirin. Örneğin bir e, yerden bir teklif aldınız, bir ortaklık teklifi aldınız, bir e, gel bizimle çalış teklifi aldınız. İyi değerlendirin. Yani küçük gibi gördüğünüz, hayatınıza çok büyük bir e, şey katma, katmayacağını düşündüğünüz bir teklif bile aslında büyük bir kısmet olabilir. O yüzden iyi değerlendirin, iyi ölçün, iyi tartın. E, ona göre karşınızdaki insana e, cevap verin. Bu önemli bir e, dipnot olarak söylemek istediğim bir konu size. Bunun yanı sıra bakın benim e, uzun zamandır başımın üstünde taşıdığım, tabiri caizse söylüyorum elbette bunu, biri var diyorsunuz. Maddi manevi belki desteklediğiniz biri, belki maddi manevi yanında olduğunuz biri. E, onu böyle el üstünde e, tabiri caizse tepenizde taşıdığınız biri. O kişiden bir nankörlük görme durumunuz söz konusu olabilir. Bu nankörlük sizi bir e, tık üzebilir doğal olarak. Ama sonrasında da e, hayrı göreceksiniz. Yani şer gibi gördüğünüz, ya ben e, nasıl böyle bir nankörlük gördüm deyip üzüldüğünüz şeye belki de bir süre sonra diyeceksiniz ki ben o nankörlüğü iyi ki de gördüm. E, iyi ki de o tepemde taşıdığım insan, el üstünde tuttuğum insan bana bu hatayı ya da bu yanlışı iyi ki de yaptı. İşte ben de bunun sayesinde e, bilmediğim başka bir şey öğrendim ve e, bambaşka düşünür hale geldim diyeceksiniz. Ya da daha büyük etkileri olacak. Çok detaya giremiyorum şu anda ama şunu söylemek istiyorum, sadece tekrar etmek istiyorum. Şer gibi gördüğünüz, anlık olarak kötü olarak düşündüğünüz şeyin aslında sizin hayrınıza olduğunu ilerleyen zamanlarda da fark edeceksiniz. Çok dedikodunuz yapılıyor. Hani genel anlamda da sadece iş hayatının içinde olanlar için bunu söylemiyorum şu anda. Genel anlamda da çok dedikodunuz yapılıyor. Çok konuşuluyorsunuz. Biraz böyle e, gözde bir e, tip olabilirsiniz ya da Mayıs ayını biraz böyle birilerinin gözüne batarak yaşayacak olabilirsiniz. Takılmayın tabii ki. Sadece enerjinizin düşmesine, o kem gözlerin, o dedikoducuların enerji, enerjinizi düşürmesine fırsat vermeyin. Yani aslında gerçekten kısmetlerle dolu bir ay. Son olarak bir seyahat planınız varsa, iş anlamında özellikle başka bir şehire gitmek, belki başka bir şehirden bir araba almak için gideceksiniz, bilemiyorum. Yani böyle bir plan varsa o yolda açık e, ve temiz görünüyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben böyle genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çekmiştim ki bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendiğimi hep söylüyorum. Şimdi e, bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. O yüzden size gelen mesajı da elbette ki merak ediyorum. Kartınızı açmadan önce kendim için ama minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın. Aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli. Ee, belki şu anda ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Ve e, videomu beğendiyseniz elbette hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız alma verme dengemiz için realde de beğenerek beni desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü e, sizlerin beğenileri ve yorumları benim en büyük motivasyon kaynağım bu videoların devamını hazırlamak için. Evet, bu arada kartınızı açtım. Değişim diyor size melekler. Değişimi kucakla diyor. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Bakın işte bu enerjiye bayılıyorum. Yani fincanda da bir şeyden bahsettim size. Yani şer gibi gördüğünüz bir şeyin aslında hayır olduğunu göreceksiniz dedim. Evet, bir değişim olacak hayatınızda. Belki o an e, kötü hissedeceksiniz kendinizi. Ama işte melekler de size aynı şeyi söylüyor. Yani gelecek olan yenilik herkesin hayrına olacak diyor. Daha ne desin? E, artık nasıl bir yenilik olacaksa hayatınızda olumlu göreceğiniz ya da olumsuz göreceğiniz o yenilik, o değişim inanın ki size iyi gelecek gibi görünüyor sevgili boğalar. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.